Nisa suresi 86. ayete göre selam almak farz mıdır?
Tabi Allahü Teala Nisa suresi 86. ayette çok açık ve net olarak söylüyor. Diyor ki ve izâ huyyitum bi tahiyye, yani bir tahiyye dediğimiz yani bir sağlık dilekleriyle insanın şey yapmak. Zaten selam huzur ve güvenlik içerisinde olma manasındadır. İşte birisi gelir günaydın der, yani günün aydın olsun der. Birisi işte hayırlı günler der. Birisi işte sağlıklı günler der. Yani her topluma göre bir değişik bir selamlaşma ifadesi vardır ama hepsi de karşı tarafın iyiliğini, onunla ilgili iyi şeyler düşündüğünü ifade etmek için kullanılır. İşte Allahü Teala diyor ki bunlardan herhangi bir şekilde ve izâ hayyitüm bi tahiyyetin, yani bu selam şekillerinden herhangi birisiyle size selam verilirse fehayyu biha fehayyu ahsene biha evrudduha. Şimdi ona daha güzeliyle ya da aynısıyla karşılık verin. Yani onun için bize mesela birisi selamun aleyküm dediği zaman aleykümselam dersiniz. O olur. Ama şey de yapabilirsiniz. Yani ve aleykümselam ve rahmetullah denir. İşte bir Allah'ın rahmeti de ilave edilir. Ve berekatuhu o da katılır. Dolayısıyla şeyler Allahü Teala bize o selama cevap vermemizi emrediyor. Ama nasıl? Ya misliyle ya daha güzeliyle. Zaten selamlaşma olacak ki karşılıklı ilişki başlasın. Selamlaşma olmadan ilişki başlamaz ki. Gerçekten Müslümanların bu konuda çok ciddi sıkıntılar var. Mesela Türkiye'de bu şey yapılıyor. Ben mesela Süleymaniye Camisi'ne gidiyorum. Bu yolda rastladıklarıma selam veriyorum. Bazıları verdiğim selamdan rahatsız oluyor. Bırak selam almayı. Abi bir selamlaşma olacak ki ilk şeyi orada atasınız. Ondan sonra ikinci, üçüncü cümleler. Birisi size selam verdiğimi mutlaka onun selamını almak zorundasınız. Efendim karşı taraf işte ben beğenmiyorum, şu beğenmeyebilirsin kardeşim. Senin en sevmediğin bir kişi de olabilir ama o adam o anda niyet değiştirmiş olabilir. Yani kesinlikle verilen selamın tarafımızdan alınması ya dengiyle ya daha da güzeliyle alınması Cenab-ı Hakk'ın bu Nisa suresinin 86. ayetinde bize vermiş olduğu bir emirdir. Bunu mutlaka yerine getirmemiz lazım.